Sevgili gençler selamlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. Şimdi üç dört beş All-Star'ın güzel bir sorusunu çözeceğiz. Gerçekten çok iyi bir soru. üç tane çözüm yolu göstereceğim. Bir tanesiyle çözeceğim. Arkadaşlar soruyu çözen arkadaşımız, yani çözümünü yapacağım arkadaşımız Baran Kaya isimli arkadaşımız. WhatsApp grubumuza ben bu soruyu attım. Mert'in çözümü çok güzel. Göstereceğim, anlatacağım, çözmeyeceğim. Sadece başını söyleyeceğim. Sizler yapmaya çalışın. Sonra bir arkadaşımız daha var. Yabancı numara, <laughs> ismini bilmiyorum. O arkadaşımızın çözümü de gerçekten şık. Ondan da bahsedeceğim. Ama Baran Kaya isimli öğrencimizin çözümünü yapacağım. Dediğim gibi üç dört beş All-Star'ın sorusu. Soruya bakalım. D C eşittir iki çarpı B D eşittir iki. O zaman ben burada hemen D C'nin iki olduğunu, B D'nin de bir olduğunu söyledim. Çünkü iki eşitmiş ya, burası bir, burası iki olmak zorunda. Buna göre demiş tanjant alfanın en küçük değeri kaçtır? Şimdi ilk önce Mert'in çözümünü söylemek istiyorum. Mert şöyle çözmüş arkadaşlar. Çevrel çemberi çizmiş. İşte şuradaki açıya sanırım M demişti. Sonra bir yerdeki açıya daha bir şeyler demişti. Açı taşıma yaparak yaptı. Yani aslında Mert'in temel mantığı çevrel çember çizerek bu soruyu çözmek. Tamam. Sonra diğer arkadaşımızın çözümü şöyle. Ben buraya beta açısı dersem burası yüz seksen eksi beta olur. D'nin yan tarafındaki açı. Buradaki açıya teta diyeyim demiş. Buradaki açım zaten yüz seksen eksi alfa demiş. Ve hani burası bir birim ya, buraya beta dedim ya, o zaman buradaki uzunluğum zaten tanjant beta oldu. Sonra buradaki açıların toplamı üç yüz altmış derece olmak zorunda. Çünkü bir dörtgen var aslında. Oradan çözümü yapmış. Şimdi ben dediğim gibi arkadaşlar Baran Kaya isimli öğrencimizin çözümünü sizlere göstereceğim. Gerçekten çok güzel bir çözüm. Aklınızda bulunsun. İki doğru birbirine dikse bizim aklımıza dik koordinat sistemi gelebilir. O zaman hemen şöyle düşüneyim ben. Söylediğimi düşüneyim. B H ile bu iki doğru şöyle birbirine dikse burada ben dik koordinat sistemini düşünebilirim. Yani bunu y ekseni, bunu x ekseni düşünebilirim ama böyle düşünürsem sorunun çözümünün devamını getiremiyorum. Çünkü buradaki bir uzunluğuyla iki uzunluğu şu an anlamsız kalıyor. Yani ben bunu y ekseni, bunu x ekseni alırsam anlamsız kalıyor buradaki bir ve iki uzunluğu. Bakın dikkat edin, başka iki tane dik doğru var birbirine. B C uzunluğuyla A B uzunluğu. Aslında ben bu üçgeni sen daha iyi anla diye şöyle çizmek istiyorum. B C uzunluğunu şöyle çizin bak şimdi. Biraz daha aşağıdan çizeyim hatta, bir dakika. Buraya B yazayım, buraya C yazayım. Şimdi arkadaşlar A B uzunluğu B C uzunluğuna dik olacak değil mi? Hiç de güzel çizememişim bu arada. Bir daha çizeyim. İnşallah olmuştur. Boşver. Buraya B yazdım, buraya C yazdım. O zaman ben bunu böyle dik çizdiğim zaman şöyle şuraya doksan derece koyduğum zaman buraya A yazabilirim. Şu an A B uzunluğu B C uzunluğuna dik oldu mu? Oldu. Tamam, A ile C'yi birleştirdim şöyle. A ile C'yi de birleştirdim. Tamam, peki şimdi ne yapacağım ben? Dikkat edersen B'den A C'ye bir dik çizmem gerekiyor. B'den A C'ye bir dik çizmem gerekiyor. Benim B H uzunluğunu çizmem gerekiyor. O zaman çizeyim.
C'ye biraz daha yakınmış yukarıda. Ben de biraz daha C'ye yakın yapayım. Nasıl gözüktüğü hiç önemli değil. Buraya H'yi yazayım. B H'ı çizdim. Benim bir de A D'yi çizmem gerekiyor bak. A D'yi çizdiğim zaman A D uzunluğu B'ye daha yakın olacakmış. Tamam, çizeyim şöyle. Çizdim. Buraya bir birim yazayım. Buraya iki birim yazayım. Kesiştikleri nokta E noktası ve A E H üçgeninde E açısı alfa. A E H üçgeninde buradaki açım alfa. Ben yukarıdaki üçgeni bu şekilde çizdim. Sen daha iyi anla diye. Şimdi iki tane diklik var mı? Var. A B uzunluğuyla B C uzunluğu dik. Ben burada A B uzunluğunu Y ekseni üzerinde kabul etsem, yani bunu da X ekseni üzerinde kabul edersem şu an bir uzunluğuyla iki uzunluğu çok anlamlı bir hale gelir. O zaman ben diyorum ki şöyle buraya Y eksenini çizeyim. Tamam mı? Şöyle buraya Y eksenini çizeyim. Böyle de buraya X eksenini çizeyim. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Şuradaki açımız zaten alfa açısıydı. Burada ben bu A B uzunluğuna bir harf vermek istiyorum. M harfi diyeyim. Tamam mı? Tamam. Çok iyi oldu bence. Buradaki uzunluğa M harfi verdim. M harfi var mıydı buralarda? Bir yerde yoktu. Tamam. Şimdi arkadaşlar sizden bir şey rica edeceğim ben. Sizler yapın. Bu uzunluğun eğimi nedir? A C uzunluğunun bu doğru parçasının eğimi nedir? Hocam bu doğrunun eğimi M bölü üçtür. Ama sola yatık olduğu için eksi M bölü üçtür. Tamam. Bu doğrunun eğimi neymiş arkadaşlar? Eksi M bölü üçmüş. Doğru yazdım mı? Evet, eğimi eksi M bölü üçtür değil mi? Bir daha bakayım. Gerçekten de öyledir. Peki bu doğruyla bu doğru birbirine dik mi? Evet. Dik doğruların eğimlerinin çarpımı eksi birdir. E bu doğrunun eğimi eksi M bölü üç ise bu doğrunun eğimi üç bölü M olmalı ki üç bölü M ile eksi M bölü üçü çarparsam eksi bir gelsin. Tamam, çok iyi. Bu doğrunun eğimini buraya yazayım arkadaşlar. Ee, B H doğrusunun eğimini yazıyorum. Ne demiştim? üç bölü M demiştim. Çarparsam gerçekten de eksi bir oluyor. Şimdi buraya kadar yazdıktan sonra arkadaşlar şunu görmek gerekir tabii ki. Ben hangi rengi kullansam diye düşünüyorum. Moru kullanayım. Şuradaki morla taradığım açımı görüyor musun? Buradaki açıma x diyeyim. Sonra şuradaki açıma y diyeyim. Arkadaşlar benim şu E harfini silmem gerekiyor. Onu sileyim. Benim buradaki açım yüz seksen eksi alfa değil mi? Peki x artı y toplamı yüz seksen eksi alfa eşit değil mi? Değil mi? Bir üçgende iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açıya eşittir. O zaman x artı y yüz seksen eksi alfa eşittir. Bunu da sol tarafta yazayım. Şurada x artı y eşittir yüz seksen eksi alfadır. Alfayı bu tarafa x artı y'yi yüz seksen yanına atarsam alfa eşittir yüz seksen eksi x artı y olur. Bana tanjant alfanın en küçük değeri lazımdı. Tanjant alfa, alfa yerine yüz seksen eksi x artı y yazarsam aslında bana tanjant yüz seksen eksi x artı y lazımmış. Bunu da ben şöyle yazamaz mıyım? Eksi tanjant x artı y. Değil mi? Hatta ben bunu formül yardımıyla şöyle yazamaz mıyım? Eksi Tanjant x artı tanjant y bölü bir eksi tanjant x çarpı tanjant y. Bana bu ifadenin de alabileceği en küçük değer lazım. Eksi tanjant x artı tanjant y bölü bir eksi tanjant x çarpı tanjant y. Ben tanjant x'i bulamaz mıyım? Bulurum. Nasıl bulurum hocam? Tanjant x'i bulmak istiyorsam hani bana dik üçgen lazım ya. Buradan dik indirsem. Tanjant x karşı bölü komşu aslında eğim. Tanjant x karşı bölü komşu üç bölü m oranı. Tamam, tanjant x'in üç bölü m olduğunu buldum. Tamam, burada sorunun çözümüne devam edelim. Maviyle devam edelim hadi. Eşittir. Eksi tanjant x yerine üç bölü m yazdım. Artı bana tanjant y lazım. Bak tanjant y lazım. Tanjant y dediğim şey m bölü bir değil mi? Evet. Hocam eksi m. Hayır hayır hayır. Eğimle karıştırma bak. Bana burada da tanjant x lazımdı. Pozitif ya zaten bir sıkıntı olmadı. üç bölü m olarak aldım. Tanjant x karşı bölü komşu üç bölü m değil mi? Tanjant x bak karşı bölü komşu üç bölü m. Burada da tanjant y lazım. O da karşı bölü komşudan m bölü birden m. Buradaki y zaten dar açı. Tamam, tanjant y'de m buldum. üç bölü m artı m bölü bir eksi tanjant x çarpı tanjant y yani üç bölü m çarpı m, o da üçtür. Peki arkadaşlar burada eksi iki yok mu? bir eksi üç eksi iki. Burada da eksi var. Bu eksiyi eksi iki ile çarparsam iki olsun. Burayı sileyim. Bunu da sileyim. Aşağıya iki yazayım. Bu ifadenin alabileceği en küçük değer lazım bana. Ben burada payda eşitlersem üç artı m kare bölü m olur burası. üç artı m kare bölü m çarpı bir bölü iki yani iki m. Ben bu ifadenin alabileceği en küçük değeri arıyorum. Ee, Baran Kaya isimli arkadaşımız buradan sonrasını türevle yapmış. Türevli olur zaten. Ben arkadaşlar aritmetik ortalama büyük eşittir geometrik ortalamayla yapacağım. Aritmetik ortalama büyük eşittir geometrik ortalamanın her zaman sağlanabilmesi için e, sayıların pozitif olması gerekir. M burada pozitif arkadaşlar. Y eksenindeki uzunluk. Şimdi aritmetik ortalama büyük eşittir geometrik ortalama ne demek? Benim elimde iki tane sayı olsun. Tamam, bunlar ne olsun? X ve Y olsun. İki tane sayı var benim elimde. X ve Y olsun. Bu iki sayının aritmetik ortalaması nedir? X artı Y bölü iki büyük eşittir. Bu iki sayının geometrik ortalaması nedir? Kök içerisinde x çarpı y. Değil mi? X artı y bölü iki büyük eşittir x çarpı y. Aritmetik ortalama büyük eşittir geometrik ortalama budur. Elimde iki tane sayı varsa iki sayının aritmetik ortalaması büyük eşittir geometrik ortalama bu iki sayı için. Her zaman bu geçerli x ve y pozitif sayılarsa. Şimdi ben bana lazım olan ifadeyi şöyle ayırmak istiyorum. üç bölü iki m üç bölü iki m artı m kare bölü iki m. M kare bölü iki m de nedir? M bölü ikidir. Arkadaşlar Bu ifadenin alabileceği en büyük değer lazım değil mi? Tamam. Ben diyorum ki burada iki tane toplam var. Buna büyük A sayısı diyeyim. Buna büyük B sayısı diyeyim. Ben A artı B'nin maksimum değil, özür dilerim. A artı B'nin alabileceği en küçük değeri arıyorum. Değil mi? A artı B'nin alabileceği en küçük değeri arıyorum. A ve B sayılarının toplamının alabileceği en küçük değeri arıyorsam bu iki sayının, bak bir tanesine A dedim, bir tanesine B dedim. Bu iki sayının aritmetik ortalaması, A ve B'nin aritmetik ortalaması nedir? A artı B bölü iki. Büyük eşittir her zaman bu iki sayının geometrik ortalamasına eşittir. Büyük eşittir işte. Yani üç bölü iki M'ye A dedim, M bölü ikiye B dedim. A ve B'nin aritmetik ortalaması A artı B bölü iki büyük eşittir her zaman A ve B'nin geometrik ortalaması. Zaten bana ne lazım biliyor musun? Ben buna A buna B dedim ya. Bana zaten A artı B'nin en küçük değeri lazım. Tamam, o zaman ben burada her şeyi iki ile çarparsam A artı B büyük eşittir iki çarpı kök içerisinde A çarpı B. Bu ifadenin alabileceği en küçük değer lazımdı değil mi? Tamam. Hatta yazayım bak. A neydi? üç bölü iki M artı M bölü iki büyük eşittir diyorum. iki çarpı kök içerisinde üç bölü iki M çarpı M bölü iki dedim. A ve B'yi yerleştirdim burada. Tamam. Bu ifadenin alabileceği en küçük değer lazım ya. Büyük eşittir. Bir daha yazmadım bunu. iki çarpı. Burada M'leri sadeleştirdim. Kök üç bölü dört yazdım. Büyük eşittir iki çarpı kök üç bölü iki. Büyük eşittir kök üç. Bu ifade bana lazımdı, bu ifadenin alabileceği en küçük değer. Bu ifade arkadaşlar kök üçten bu kök üç olacak. Her zaman büyük eşittir. O zaman alabileceği en küçük değer de kök üçtür. Yani burada bizim sorumuzun doğru cevabı nedir? C şıkkıdır. Umarım çözüm açıklayıcı faydalı olmuştur. Ee, bana arkadaşlar yardım eden tüm kardeşlerime teşekkür ederim. Grupta bu soruyu çözen, yardım eden, yani yardım eden derken çözüm yollarını atın dedim. En güzel, en şık bulduğum çözümü de kanalda çözelim dedim. Aslında diğer çözümler de çok şık. Ama ben burada hani bu dik koordinat sistemini sizlere göstermek için böyle çözdüm arkadaşlar. üç dört beş All Star sorusu. Diyeceklerim bunlar. İnşallah bu videoyu sonuna kadar izlemişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.